Merhaba arkadaşlar, ben Deniz Deniz ve Gylt'in 3. bölümünde sizlerle birlikteyim. Bu da <laughs> kameram. Ay kamera demiş, mikrofonum. En son kaldığımız yerdeyim gördüğünüz üzere. Burada buglanmıştık. Birazcık geriye attı, bu flash'ı bulduğumuz yere attı. Bu arada pilimizden götürmüyormuş, onu test ettim videodan sonra. Oradan çıktık zaten, hani direkt orada başlattığı için az önce. Önümüz elektrik. Buradan çözüm bulup ilerlemeye çalışacağız. Muhtemelen şurada bir yerde geçiş vardır. Aynen şöyle. Ne oluyor ya?
This can't be happening.
Şu an. Oha. Deve bak sen. Abi ben yokum ya.
Ben aslında yok.
Tamam abi, kızma, bir şey demedim. Bu bizi diri diri yer ha. Bu arada buralara gidebiliyoruz. Diri diri belki de bizi yemez. Çünkü bana mısın demedi. O kadar umursamadı bizi. Şuraları hızlıca bir kontrol edelim. Ve buradan geçemiyoruz. Zaten gidebileceğimiz herhangi bir yer yok elektriği kesmezsek. Şuraya da gidemiyoruz. Hızlıca bir bakmış olduk etrafa. Yani o zaman buradan girelim değil mi? Burası açılıyor. Ha, aynen. Bir an açılmıyor sandım. Ha, zaten oyunda oraya gitmemizi istiyormuş. İşaretlemiş oraya özellikle. Belki lootable bir şey, yani toplayabileceğimiz bir şey vardır diye bakmıştım.
The arcade. Pretty much the only place that I like in this town, or that I used to. I can't even play anymore without the bullies ruining everything.
Ay ne güzel yere geldik öyle bu arada.
It's locked from the other side.
Direkt yine diğer taraftan kapalı bir şey. İyi, çok geniş değil. Bu bölümde belki burayı bitiririz. Yalnız dev burada mı?
This will come in handy.
Pili nasıl neredeyse fullledik.
Looks like there's a bunch of wires on the second floor. The battery's gotta be up there.
Nerede? He. Doğru, canavarlar olmasa olmaz. Buradan atlarsam görüyorlar değil mi beni direkt? Duyuyorlar yani. Yat aşağı. Eleman şiş dedi. Görev yerine amına. Döndüğü gibi arkasını yakalayacağım onu.
Yat aşağı oğlum. Diğer tarafı aşağı. Tamam, güzel. Ve pilimiz bitti, ne güzel. Of ya. Ama pil bu var burada. Aynen, önümde var bir tane pil. Hemen onu alalım.
Finders keepers.
Evet, dikkatlerini çekip de geçebilirmişim. Ama hiç öyle bir şey yapmadım, mükemmel. Oo. Hiç onları öldürmeden muhtemelen geçebilirim değil mi? Gerçekten bu arada. Arkasını döndüğünde buradan geçeceğiz timingle atıp. Başka gidebileceğim bir yer yok değil mi? Benim gitmem gereken bu karşı taraf. Aynen. Bu devreye atan arkadaşın arkasından bu şekilde geçip o da şu an bize doğru bakmıyorken bu elemanda buraya kadar gelebilirim. Tamamdır. Buradan dümdüz gidip de geçebiliyoruz. Buradan da geçebiliyorduk. Ben dümdüz gideceğim. Işığımızı pille bulduk. He. Bu elemanlar andaval oluyor. Ben şuradaki ilerideki kuşu zaten öldürmek zorundayım da. Onu öldüreceğim her türlü. Tam buradan zaten geçişimiz yokmuş bu arada. Bu arada bunu öldürmeden de şey yapabiliyormuşum. He, öldüreceksem de bu duysun sadece isteğim. Yat lan aşağı zibidi.
Leave me alone.
Bunu öldüreceğim çünkü sürekli bir şey alıp atmak veya yani zor geldi bana, bilmiyorum. Şu an ikinci kata çıkıyorum. Burada alabileceğim bir şey yok. Ofise gideceğim ikinci kattan. Tamam. Hemen çıkalım buraya. Şu an açıldı mı? Yok, açılmadı hala daha. Çok sık kontrol ediyorum map'i <laughs> birazcık. Valorant'tan falan FPS oyunlarından alışkanlık.
Nice.
Pil önemliydi. Almamız iyi oldu. Vent var. Zaten canımız gitmedi. Bu can bence fazlasıyla yeterli. Ondan buradan yardıracağım hemen. Hızlı hızlı gidelim. Buradan etrafı izleyebiliyoruz. Burada bir şey yok. Oo, bakış açısı değişti. Eğilerek de gidebiliriz. Tamam. Koşabiliyor muyuz? Ama koşamıyoruz. Evet. Oha. Balık versiyonu bile varmış elemanların. Her türlü canavarımız var harbi.
Need to be careful.
I don't want to find out what that was.
Bu arada az önceki animasyonda benim hiçbir şekilde suçum yok. Onu söyleyeyim. Sonra sakarlığıma sövmeyin de. Hemen şurayı tekrar kontrol edeceğim. Evet. Buradayız. Ve bir tane bulmaca var önümüzde. Yani bu klasik bildiğimiz tarzda bulmacalardan mı? Q, E ile döndüreceğim.
Okay.
Tamam. Bu normal.
I think I get it. I have to connect these two lights.
Bunu bağlamam lazım. Aynen. Şunu şu şekilde yapacağım. Bunu yapacağım. Aynen ışığı açacağım. Tam mini oyun. Basit bir mini oyun hatta. En sol alttan elektriği aldık. En sağ üstteki lambayı açtık.
There's gotta be a battery around here.
Okey. Geri alabiliyor muyuz? Şöyle elektrik kesmek için falan onu. Bunu oynayarak galiba aynen imported object olarak göstermiş kendisi. Bunu oynayarak elektriği mi kapacağız ya da ha, bizim pili aldık. Ve buranın güç kaynağı bu muymuş? Aha, animasyon.
Oh, no, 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 no. Please go away.
Hayır hayır hayır, lütfen uzaklaş. Tipe bak bu arada. Aa. Onun üstünden geçemeyeceğim için buradan atlamak zorundayım. Atlayalım.
Oh, that was close.
Warehouse kısmına indik. Havadayken radarı açmam da değişik bir hareket oldu.
Okay. I don't think it's on me. Now I just have to get out of here. I can do this.
Altıma sıçıyorum ha. Şu an bir tık Yusufluk var ama başaracağız. Kaçacağız buradan. Pil alalım biraz.
Sweet.
Hayır hayır hayır. Yapma yapma yapma. Abinin ışık bizi yok ediyor, tamam. Oo. Tamam, ben bunu bu kadar canla bu arada önünden bile geçerim de. Geçemezmişim belki de.
Aynı yerlere zaten tekrar gelmediğimiz için buradaki sağlık şeyini aldım anında.
I might need this.
Şimdi şuradan düz gidip sol sol yapmam lazım sanırım. Dönsün geriye, hemen yardıralım. Dönebilir misin? Bana fokus açacağı mı tuttu bunun? Bana mı öyle geldi? Buraya saklandım. Tamam, döndü geriye ama. Şuraya mı saklanacağım? Nereye saklanacağım? Aynen, burası iyiydi. Geçebileceğim her yere bakıyor eleman. Buraya baktı. Önünden hayır ya. Şuradan geçsem ne güzel olur. Sağlığım çok fazla ve çok az hasar vuruyor diye bu arada cıvkını çıkarıyorum. Biraz dikkatsizliğim de. Oo. Şu an vurmuyor değil mi bize? Tamam. Bu ne lan? Ha. Bu kadar basit. Kolay da. Burayı artık göremez değil mi? Aynen. Yol kafam bu arada çok karıştı. Sürekli yavaşlatıyor. Nereye gitsem önüme ışık tutuyor. Aslında muhtemelen biraz düşünülse üstüne çok rahat geçilebilecek bir bölüm ama hiç düşünmek <laughs> istemedim. Direkt yardırıp gideyim dedim. Zaman harcamayayım bununla dedim. Çok da eğlenceli bir bölüm değildi çünkü.
You know, it's almost like Emily's being used as bait.
Öylece kurtulduk.
For me, there's
Nasıl oluyorsa zaten burası biz geçtikten sonra kapanmış veya zaten geçemiyormuşuz. Tek taraflı yol olarak gözüküyor. Buradan geçip gideceğiz.
nobody else in the whole town.
Okey.
Just monsters waiting for me on every corner. Maybe I'm freaking out because I feel like this is a huge...
Koca kasabada kimse yok falan gibi bir şey diyor. Sağlığımızı yine fullleyelim. Bunu alalım.
School's on the other side of that fence.
Buraya geçebiliriz. Burası komple elektrik değil mi? Ona benzer zaten bir şey söyledi de. Şuradan karşı tarafa geçip düğmeye basacağız. Elektriği kapacağız. Ondan sonra buradan geri çıkıp geçeceğiz. Arkaya da hızlıca bakayım. Ben şu söylediklerim birebir doğruysa hızlandırıp videoyu bunları yapıp geleyim.
Evet arkadaşlar, buraya kadar geldim. Burada bir mini bulmacamız daha var. Ne işe yaradığına bunların bakacağım. Şimdi sol altı, sağ altı, bir de ortadakini değiştiriyor bu ortadaki. Doğru mu düşündüm? Aynen. Soldaki sadece soldakileri değiştiriyor. Bir de ortadakini değiştiriyor. Sağdaki de sağdakileri ve ortayı değiştiriyordur. Aynen, doğru düşünmüşüm. O zaman bunu açtığım anda zaten başarılı.
Good.
Aynen, kolay bir şeydi zaten. Aşağısı suydu bu arada. Suyu götürdük. Şu ileride de bir şey var mı? Sanırım yok burada bir şey. Ha, map olmadığı için bakamam. Bir parlama gördüm de. Varmış, kors varmış.
Finders keepers.
Güzel. Oyundaki kuarsların her bölgede işte 3 tane varmış. Ben daha 4 tane bulabildim. Mükemmel. %100 ya atmak yalan oldu. Hemen düğmeye bastıktan sonraki geri dönüp geliyorum arkadaşlar. Evet, kapadım düğmeyi arkadaşlar. Geldim. Karşıdaki düğmeymiş bildiğimiz üzere. Sadece bir tane pil daha vardı. Geri dönmeme gerek yokmuş. Oynayacak olursanız şuradan açın bunu. <laughs> Ben bir yarım saat geri dönmekle uğraştım. Evet, şimdi geldik buraya. Burası neresi? Yine bu yola geldik geri. Şimdi buradan yine sol tarafa gideceğiz. Tamam ya. Kaynağı aldık. Güzelmiş bu arada bölüm tasarımları. Şunu alalım bakalım. Aslında bununla işimiz yok ama yine de ben böyle bir şey yaptım. Burada zaten canavar yoktu. Hemen bunu yerleştirelim ve üst katı açalım okulda. Evet, ikinci katta Emily'yi bul diye yeni görevimiz geldi. Kaybol, bizi yalnız bırak falan yazmışlar. Bu bize ışık tutan eleman bu arada sıkıntı yaptı.
What is that thing?
Bu şey de ne?
Why does it look
Neden benim gibi gözüküyor?
me?
Bence kabus görüyoruz bu arada. Nightmare'lı bir şeyler vardı bir önceki bölümde. Henüz daha <laughs> çevirisini yapmadım ama muhtemelen öyle bir şeydir.
Emily, are you there?
Emily burada mısın? Ve ikinci kattayız arkadaşlar. Ufacık biraz bakalım ikinci kata, ondan sonra videomuzu noktalandıralım. Burası böyle. Oha.
This can't be my school.
Bu yerde ne? Burası benim okulum olamaz. Şurada vent mi var? Yani kitaplardan yapılmış bir vent gibi. Buradan çıkabiliyoruz. Çıkalım bakalım ne var. Güzel karışık bu arada. Bir kafa yakacak gibi duruyor. Oyunun da sanırım daha yarısına gelmedik. Doğru biliyorsam. Oyun 6 saat civarı bir süreye sahipti. Bir kitap daha bulduk.
It's another strange. Is she hiding here all this time?
O tüm bu zaman boyunca burada mı saklanıyordu? Evet, burada etrafa hızlıca bir bakınacağım. Bir şey bulamadım. Tamam, buradan çıkabiliriz. No map. Okey. Hemen inelim aşağıya. Bu tarafı kontrol etmiş olduk. Emily'nin odasını. Class 212'ye de bakalım bir hemen hızlıca. Zaten buralarda canavar olmadığı için koşuyorum. <laughs> Umarım bir faka basmayız. Açılıyor, şaşırtıcı. Hiç açılmasını beklemiyordum bu arada. Genelde önümüzde olan ilk odalar hiç açılmaz.
It looks like this rock reacts to light.
Işıkla etkileşime geçen bir taşa benziyor gibi bir şey söylüyor karakterimiz. Şurayı açacağız sanırım. Ne yapacağız? Daha fazla çekemiyoruz. Geçemiyoruz da. Ya yine bulmaca ve yine ben.
It looks like this rock. Yeah!
Oha. Bir canavarın gözü. Buradan şey yaptık. Burayla başka işimiz var mı? Olması lazım. Yukarı çıkabiliyor olmamız lazım. Şunun üstünden yürünüyor olması lazım yani şu bulunduğumuz şeyin. Nasıl olacak o iş? Bir şekilde çıkıp buradan yürüyüp şuraya falan hani gidebiliyoruz gibi gözüküyor da. Acaba Emily bize baktığı için mi buralar öyle? Ama orada burada ışık var. O zaman burada bir şey olmayabilir. Neyse şimdilik geçelim. Amacımız acaba gözleri kırmak mı? Bu gözlerin tümünü. Bakalım başka göz var mı? Yani tabi buralarda koşmayacak değiliz.
Emily?
Emily. Ay, bu canavarlar da koşuyor. Help diyor, biri yardım istiyor. Muhtemelen Emily. Şu arkada sağda bir oda gözüküyor. Bakan körlük olduğu için. Ha, önü kapalıymış, şu an açıldı. Of. Evet, şuradan ufak ufak yürüyelim. Şu artık arkadaki vending machine'le diğerlerinin dikkatini dağıtıp, yani mümkünse hepsinin dikkatini dağıtıp, o görünmez olduğunu mu düşünüyorsun gibi bir şey söyledi. Bunların dikkatini şuraya çekersek bence hiç de sorun olmaz. Şu kapı
It's locked from the other side.
kilitli. Okey. Bu odanın tek girişi ve çıkışı yok. Biz buradan geldik, şu tarafına gidebiliriz. Tamam. Yerleşsinler yerlerine. Oo, çok sıkıntılı bir şey. Şu arkasını döndüğü gibi önümdekini bayıltacağım. Evet. Şuradan çıkabilir miyim onlar şey yapmadan bize? Galiba çıkabiliyormuşum. Oo, vuruyorlar oradan. Canım bir. Tam anlamıyla bir. Ama kaçtım. Az önce çok saçma şeyler oldu. İki tane canıma patladı.
This makes no sense.
Bu hiç mantıklı değil.
The town was fine this morning. Boring and dumb as always.
Kasaba bu sabah iyiydi. Her zamanki gibi sıkıcıydı.
Then Emily shows back up out of the blue, and everything's messed up.
Sonra Emily'ye
Now everyone's gone, and it looks like there's been an earthquake.
mavi gösterdi ve herkes gitti falan gibi bir şeyler söylüyor. Tam buraları ben de anlamadım.
Emily? Oh no. Did it hear me?
Emily? Hayır. Beni duydu mu? Canavar hakkında beni duydu mu diyor bu arada karakterimiz. Şimdi birinci kata giden merdivenlerdeyim şu an itibariyle. Şurada bir hava kaçağı var. Yani buradan direkt birinci kata inebiliyorum doğrudan. Ve aynen okulu kastediyormuş bu toplar 3'teki olarak. Şimdi buraya gelip burayı açabiliyor muyum?
Yok, açamıyorum. Hiçbir olur yok açmadan yana. Ama illaki açabileceğim ileride muhtemelen. Yoksa yani bu kısmın bölüm tasarımının hiçbir anlamı kalmaz. Şu karşıya gideceğim diye düşünüyorum şu an. Şimdi buraya kadar geldik, üst kata çıkıp dışarıdaki işlerimizi de hallettik. Şuradan yürüyüp tuvaleti kontrol etme ve en son geldiğimiz noktayla bağlantıyı kurmak oluyor. Sonrasında da haritanın diğer taraflarına bakabiliriz. Her kısmına, laboratuvara falan. Ama burada bitirelim arkadaşlar videoyu. Bence gayet güzel bir videoydu. Bayağı da ilerledik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar ve like atıp abone olmayı unutmazsınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.